Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var. Şurada kutusu gösterelim. Şöyle seri numarasını gösterelim. Evet, Miele kurutma makinesi arkadaşlar bu. Miele kurutma makinesinin kartı. Bayağı bir eski bir model ama kaliteli bir makine. Kurutma makinelerinde arkadaşlar böyle kronik sorunlar vardır. Kurutma makinelerinde böyle tozları çeker kendisine. İçi de toz olur. Gördüğünüz gibi kart da toz olmuş. Evet, şikayetimiz arkadaşlar Miele kurutma makinesi, çamaşır kurutma makinesi hiçbir şekilde çalışmıyor. Müşterimizin şikayeti. Hiçbir şekilde ışık yok. Ekran yok. Çalışma belirtisi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel kaliteli bir kart. Evet, tamiratını yapacağız ve revizesini yapacağız. Bayağı eskimiş parçaları da var. Çalıştıracağız kartımızı. Daha sonra müşterimize ulaştıracağız. Bu kartlar pahalıdır arkadaşlar. Piyasada bulmanız zordur. Kartları bu şekilde elletmeden, kurcalatmadan bize gönderirseniz tamirini yaparız. Size tekrar geri göndeririz. Şehir dışından geliyor arkadaşlar. Seri numarasını, makinenin seri numarasını da ekrana ekliyorum. Aynı cihazdan sizde de varsa elektronik kartında problem olduğunda tamiratını yapmaktayız arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim görsel olarak, ileride teknisyen arkadaşlara da yardımcı olabilir. Evet, çalıştıracağız kartımızı. Herkese iyi günler. Evet, tamiratımız bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Elektriğimizi verelim. Evet, bir makinamızı da kurtardık arkadaşlar. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Miele kurutma makinelerinin elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.